Ay abla, düğünden önce mutlaka Kürtçeyi öğrenmem lazım. Kız ne olacak ya? Ben tercümanlık yapıyorum ya size. Dibê çi? Hê dawet çênebiye ji mala me dernay. Ana, dibê piştî dawetê em ê herin balayiyê. Îca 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 îca. Balayî ji me kêm e. Tiştê ne tişt. E, ka em çûn? Ne diyor abla kaynanamız? Ne konuşuyorsunuz? Balayı falan. He, kaynanamız diyor balayı için yer bulmuşlar mı? Düğünden sonra nereye gidecekler? Aa, gerçekten mi? Biz de gitmesek mi diyorduk. O zaman Mehmet'le konuşayım da yer ayırtsın. Ben sizde yok böyle şeyler zannediyordum. İca dibê çi xanimê? Wella na çavê vêya ne çave. Waş xwe ra cî eyar kirine. Û min jê re got em şîva taştê em tev bi hev re dixwin. Ji min re dibê na ez û mêrê xwe em ê tenê bixwin. Bê lome be. Qê me nas nake. Edetê me wisa ne. Em tim bi hevdu re rûdinên radibin. Qê çavê lê aqûbeta me xera ke. Wella ez ê diranê wê rakim. <laughs> Lê ana herkes wek min ne baş e. Neye güldün abla? He, kaynanamız diyor ağzı dişleri çok güzel. O diyor bu gelinimiz de gelince birlik beraberliğimiz daim olacak inşallah. Ay inşallah abla. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Ama iyi ki sen varsın. Elti değil, ablasın bana. Sana o beğendiğim botu sipariş ettim. Bir dahaki gelişimde getiririm. Cane, ne gerek vardı? Biz seninle elti değil iki bacıyız artık. Utandım ha. Kaç ayam tijî ki? Anne ben doldurayım. Cane, hele hayrına benimkini de yenile o zaman. Soğumuş bu. He, geliyorum abla. Soğudu soğudu. Ben bu konuşmaları bir de çevrede dinleyeyim. Ne kadar bacı kardeşiz bakalım.